Merhaba arkadaşlar, bugün akşam size video çekeceğiz.
Arkadaşlar bugün akşam akşam size video çekiyoruz. Aydede Aydede oynayacağız. Ben sayıyorum. Arkadaşlar bugün yanımda Sami var.
Bugün yanımda Mustafa var.
<laughs> Ay dede başlıyoruz. Ay dede ay dede yolculuğun nereye? Ne?
Ankara.
Ankara'da kimlerin var?
Teyze.
Teyzenin kaç çocuğu var?
Beş.
Beş, ben söyleyeceğim. Tam beş olsun. Bir, iki, üç, dört, beş. Bu parmağını kapatıyorsun. Ay dede, ay dede yolculuğun nereye? Nereye?
İstanbul.
İstanbul'da kim kimlerin var? Kimlerin var?
Amca.
Amcanın kaç çocuğu var?
Dokuz.
Sen söyle tam dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu parmağın gidiyor. Öyle duruyorsun. Ay dede, ay dede yolculuğun nereye? Yolculuğun nereye?
Kayseri.
Kayseri'de kimlerin var? Ee, ne desem? Ee, amcam var. Amcanın kaç çocuğu var? Ee, iki, bir, iki. Şöyle olsun. Sen say.
Ay dede ay dede yolculuğu nereye?
<laughs> İstanbul'a. Dur dur hayır hayır İstanbul'a.
İstanbul.
Bu parmağını kapa. İstanbul'da kimin var? Kimin var?
Teyze.
Teyzenin kaç çocuğu var?
Beş.
Bir. O zaman bir. Bu parmak da gitti. Ay dede ay dede yolculuğun nereye? Nereye?
Eskişehir.
Beş parmağın giderse video biter. Arkadaşlar beş parmak da gider. Kimlerin vardı? Eniştem.
He.
Eniştenin kaç çocuğu var? Ee, beş. Bir, iki, üç, dört, beş. Bu parmağın da gitsin.